Evet arkadaşlar, artık Pandora'nıza adaptör bulamıyorum diyemeyeceğiz artık. Güzel bir yöntem buldum. Şöyle telefon şarj cihazıyla cihazımızı çalıştıracağız artık. AUX girişine siz bağlantı yapmayın. Yoksa cihazınıza eğer böyle bir şey yaparsanız cihazınızı yakarsınız. İçine ben bir aparatlar takıyorum. Deneyelim bakalım. Hiçbir şey yok. Ne pil var ne adaptör var. Hemen şuraya takıyorum. Cihazımız çalıştı. Şöyle bir yöntem yaptım, buldum. Eğer böyle bir şey istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz kardeşler. Teşekkürler.